Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Şimdi Boğa Burcu arkadaşlarım için Temmuz ayı burç yorumlarınızı yapacağım arkadaşlar. Temmuz ayında Boğa Burcu arkadaşlarıma bakalım neler bekliyormuş. Şöyle bir bakacağım sizlerle birlikte. Bakalım size karşı kartlar neler söyleyecek. Neyi bilmeniz gerekiyor Temmuz ayı içerisinde Boğa Burcu arkadaşlarım. Hep birlikte gelin şöyle bir bakalım sizin Temmuz ayınız nasıl geçecekmiş. Temmuz ayında Boğa Burcu arkadaşlarım bakalım neler bekliyormuş. Temmuz ayı Boğa Burcu arkadaşlarım bakalım sizlere neler getirecek. Ne yaşayacaksınız? Hayatınız ne yönde şekillenecek? Şimdi canlar, Boğa Burcu arkadaşlarım Temmuz ayı içerisinde sizleri neler bekliyor? Temmuz ayına girerken eliniz kolunuz bağlı girdiğiniz bir süreç var. Eliniz kolunuz bağlı çünkü başka insanlar var. Eğer bir ilişki içerisindeyseniz hayatınızdaki partnerin hayatına başka başka insanlar girmiş. O yüzden size çok büyük haksızlıklar yapıyor. Sizleri burada çok öfkeli görüyorum. Ama kartlar diyor ki pes etme, yarattığını koru, cesur ol ve kendine inan. Yani sizlerin yarattığı bir şeyler var. Gerek aşk hayatınız olsun, gerek işle alakalı konularınız olsun. Yani yaptığınız işi başka başka insanlar da sizin elinizden almış olabilir. Ayağınızı kaydırmaya çalışanlar muhakkak yani Temmuz ayında burada gözüküyorlar. Dikkat etmeniz gerekiyor. Eğer düşmanlarınıza karşı önlem almazsanız sizi eli kolu bağlı bırakacaklar. Yani kartlar sizden planlı ve projeli olmanızı istiyorlar. Biraz gözü açık davranmalısınız. Yani hani boş boş adımlar atmak değil de daha planlı programlı. Her şeyinizi yani aldığınız nefesi bile planlayarak almaya bakın. Yani Temmuz ayı içerisinde zaten yani Temmuz'a girişte daha böyle Boğa burcu arkadaşlarım eliniz kolunuz bağlanmış. Ama burada şöyle bir durum var. Kendi zihin hapishanenizi yaratmışsınız.
Yani aslında kimse size öte git beri gel demiyor. Sadece belli şartlar koymuşlar. Siz de diyorsunuz ki bu benim işime gelmiyor. Hayat diyorsunuz ya siyahtır ya beyaz. Ortam yok benim. Ortasına gelemem diyorsunuz. Hani ya bana siyah gelsin ya beyaz gelsin. Ya bir şey vardır ya yoktur. Ama kartlar da diyor ki biraz mantık çalıştır. Bu kadar duygusal davranma. Boğa burcu arkadaşlarım, sizler yani Temmuz'a girerken Temmuz'a girişte aşırı duygusal bir şekilde gireceksiniz. Bilginiz olsun. Yani Temmuz ayında bu kadar aşırı duygusal davranmanız size zarar verir, size öfke getirir. Başka bir şey yani elinize geçmez. Dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü aslında burada önemli bir başarı söz konusu. Onu söyleyebilirim. Önemli bir başarı gerçekleşecek. Ama burada öz disiplin ve irade gücüne ihtiyacınız olacak. Yani toplumda tanınmanız an meselesi. İşinizde olsun, aşkınızda olsun ama pes etmemeniz kaydıyla. Yani kartlar açık açık söylüyor, pes etmemeniz gereken bir süreç var. Yani böyle eli kolu bağlıymış gibi davranmayın. Mantıklı olun biraz. Biraz mantık çalışın, duygusallıktan çıkın. Yani burada hani severek yaptığınız bir takım işler var veya aşkınızla alakalı, ilişkinizle alakalı sevginin sizin dünyanızda çok önemli olduğunu görüyorum. Ama karşı tarafın da sizin sevginizi hak etmediğini görüyorum. Çünkü sizler çok fazla adanmışlık çalıştırıyorsunuz. Aşkınız olsun, işiniz olsun. Yani birazcık kartlar diyor ki gözlemci modunda kalır mısın? Biraz bütün yaşamaya bakın arkadaşlar. Boğa burcu arkadaşlarım Temmuz ayında yani önemli bir başarı zaten yakalayabilirsiniz. Ama öz disiplinli ve iradeli olursanız, yani iradeli olmak şartıyla kartlar size destek atacaktır muhakkak. Ama burada kaçırılan bir fırsat söz konusu Boğa burcu arkadaşlarım. Yani sizin hayatınızda bir kaçırılan fırsat var. O yüzden hoşnutsuzluk ve sıkıntı içerisine girmişsiniz. Ama kartlar diyor ki gözlerini fırsatlara aç lütfen. Yani duygusal krizlerin içerisindeyken zaten çok fazla da böyle hani kendinizi açamazsınız. O duygusal krizlerden çıkarsanız size zaten bir sürü fırsatlar gelecek. Sizin sadece burada yapmanız gereken tek şey biraz geriye çekilmek. Geriye çekilmek zorundasınız, gidişatı gözlemlemek zorundasınız. Yani burada zekanızı ve dilinizi kullanmalısınız. Hem çok güzel ağzınız laf yapmalı hem de kafanız çok güzel çalışmalı. Bunun yolu da tabii ki plan ve projeden geçer. Kuru kuruya sen bir kimseyle iletişime geçemezsin veya kuru kuruya bir şeyleri yapamazsın. Emek vermeniz gerekiyor. Plan yapmanız, proje yapmanız, önünüzü görmeniz gerekiyor. Yani sizler önünüzü görmezseniz birileri sizin bu boşluğunuzdan yararlanabilir. O yüzden dikkatli olmanızda fayda var. Yani düşmanlarınızın da sizi böyle eli kolu bağlı bırakmasına izin vermeyin. Plan program yaparsanız burada güç sizde. Hem iş hayatınızda hem aşk hayatınızda güç tamamıyla sizde. Siz yani istediğiniz müddetçe her şey değişir. Çünkü yeter ki biraz iradenize sahip çıkın, otokontrollü olmayı bilin. Hani biraz plan yapmak gerçekten Temmuz ayında sizin için çok önemli olacak. Planlı programlı hareket etmek sizi ipten alacak, öyle söyleyeyim.
Burada sevdiğiniz insanın hayatında bir başka partner çok net gözüküyor. Eğer bu durum eli kolu bağlı hal sadece aşkla alakalıysa partnerinizin hayatında bir başkası var. Ama bu yani sizden önce de varmış. Sadece siz bunların ortasına gelip düşmüşsünüz. Bilginiz olsun. Yani bunların geçmişi var. Bu böyle dünkü bugünkü tanışılan bir şey değil. Geçmişten beri getirdiği bir ilişki var aklınızdaki kişinin hayatında. Veya sevdiğiniz insanın, ilişki yaşadığınız eşiniz, dostunuz, kimse bu insan. Yani ilişki yaşadığınız partnerinizin hayatında geçmişten getirdiği bir başka partner var. Şimdi burada olaylar hızlı bir şekilde ilerleyecek. Gecikmeler zaten sona ermiş. Her şey bir anda olacak. Yani her şey bir anda değişmeye başlayacak. Ama sizler biraz burada gözünüzün önünü görmek zorundasınız. Çok da fazla böyle her şeyi akışına bırakmamanız gerekiyor. Biraz hani ipin ucu sizde olursa o zaman çok daha sağlıklı kararlar verebilirsiniz. Çok daha sağlıklı işler yapabilirsiniz. Çünkü burada mutluluk ve zafer size verilecek. Yani zafer size her halükarda gelecek. Yalnız bu zafere giderken süreç biraz sancılı olacak Temmuz ayında. Biraz zorlanacaksınız. Güç sizde. Kafayı çalıştırırsanız, plan proje yaparsanız hiç kimse sizin tavuğunuza kış diyemez. Ama burada önemli olan tek şey sizin birazcık kendinize çeki düzen vermeniz, kendi iradenize sahip çıkabilmeniz, kendi plan ve projelerinizin arkasında durabilmeniz. Bunlar çok önemli olacak sizin hayatınızda. Yani Temmuz ayı içerisinde Boğa burcu arkadaşlarım aman aman dikkat etmeniz gereken bir süreç var. Burada hayatınızdaki insan enerji temizliği yapmaktan bahsediyor. Çünkü yani bu kişinin hayatındaki diğer insan da zaten sizin varlığınızdan haberdar. Burada kazanan siz olacaksınız. Partnerinizin hayatında her ne kadar da bir başka partner gözükse de geçmişten getirdiği, burada şans sizden yana. Siz canınız isterse var ya, o geçmişteki insanı elinizin tersiyle şöyle bir itersiniz. Aklınızdaki kişiyi de öyle de bir güzel had bildirirsiniz ki. Yani bir şey yapmanıza gerek yok. Duruşunuz yeter. Yani partneriniz yeter ki şunu bilsin. Hani partneriniz şunu bilirse yani beni her an kaybedebilirsin, ben sensiz de bir hayat yaşarım imajını verirseniz burada güç zaten sizde. Sizin bir şey söylemenize, bir şeyleri karşı tarafın yüzüne yüzüne çarpmanıza gerek yok. O zaten ne yaptığının farkında. O yediği haltın farkında. O yüzden sizler de yani burada geçmişi onun başına kalkmaktansa sadece ne yapacaksınız? Kendi değerinizin farkında olacaksınız. Ben değerliyim. Bana bir yanlış yaparsan sen beni kaybedersin. Ben seni değil. Sen bana eğer bir sadakatsizlik yaparsan sen yoluna ben yoluma diyebilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Çünkü burada partneriniz de artık yani enerjiyi temizleyip size sağlam gelmek istiyor. Size doğru, yani uzaktaysa size doğru bir yolculuk yapmak istiyor. Burada biraz sessizce meditasyon yaparak zaman geçirmeye ihtiyacınız var. Gerçekten burada alınması gereken bir ruhsal öğreti var. Kendi kendinizi keşfetmek zorundasınız. Kendi gücünüzün farkına varın.
Sizler Boğa burcu arkadaşlarım Temmuz ayına her ne kadar da eli kolu bağlı bir şekilde giriyormuş gibi olsanız da sonu çok güzel. Hiç de öyle olmayacak. Eğer dediğim gibi plan ve proje içerisinde yani örümceğin ağlarını ördüğü gibi kendi kaderinizi örürseniz eğer, örmeye başlarsanız hiçbir düşmanınızın ekmeğine yağ süremezsiniz ve hiç kimse de sizinle düşman olmayı aklından dahi geçiremez o zaman. Korkarlar. Biraz korkutmaya ihtiyacınız var ama yani bu korku bağırarak, çağırarak, kavgayla olunmayacak bir şey. Hani kendi de kıymetinin farkında olacaksın. Kendi değerinin farkında olacaksın. Ben değerliyim. Hani üstüne düşeni yapacaksın. Gerisini hani takva, ilahiye bırakacaksın. Olursa olur, olmazsa da zaten. Yani olmasa da olur zaten. Olursa olur, olmazsa olmaz. Çok da büyütmeye, böyle kafanızda insanları böyle hayatınızın merkezine oturtmaya gerek yok. Ben değerliyim, kıymetliyim. Hani işiniz olsun veya ilişkiniz olsun. Kendi gücünüzün, kendi kudretinizin farkına varın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.